İyi günler. Cross yöntemiyle beraberiz. Açı yöntemi ve cross yöntemi kuvvet yöntemine göre çok daha basit yöntemlerdir. Hata yapma olasılığınız daha azdır. Çizimi de çok azdır. O yüzden tabloyla falan halledersiniz rahatlıkla. Çok kolaydır. Şimdi burada cross yönteminde eğer ki tek düğüm noktası kullansaydım çok kısa bir soru olacaktı. Çünkü tek yakınsama yapacaktım. O yüzden iki düğüm noktalı E ve D düğüm noktaları olan bir sistem üstünde çalışmak istedim. Geldim burada 20'lik bir yayılı yüküm var. Burada 30'luk bir tekil yüküm var. Şunun AF çubuğunun kirişinin 3 yığ şeklinde bir moment şeyi var. Rigidliği var. Burada bir basit mesnetim var. Şurası ankastre, burası da basit mesnet. Yani sistem bu şekilde. Uzunluklar da bunlar. Açı yöntemindeki aynı şekilde ankastreli kuş momentlerini bulmam gerekiyor. Ankastreli kuş momentlerini açı yönteminde de aynı şekilde bulmuştum. Burada da aynı şekilde bulacağım. VAD diye bir şeyim var. Nasıl söyleyeyim? Ankastrelik uç momentim var. Nerede? Burada. Şimdi burada A noktası tabi ankastre mesnet olduğu için D noktasındaki D noktası bir düğüm noktası olduğu için burayı da ankastre olarak alıyordum. Düğüm noktalarını her zaman ankastre olarak kabul ediyorum. Onu tekrar söyleyeyim. Yani geldim burada eksi VDA olarak da sağdaki şeyi eksi olarak yazdım. Soldakini de artı olarak yazdım. Yine aynı şekilde buldum. Geldim dedim ki işte burada yine belli şeylerim var. İki tarafta ankastre demiştim. Bakın A noktası da ankastre, D de ankastre. O zaman burada seçim yapacağım. Arasında ne var? Yayılı yük var. Yayılı yük varsa birinci öncül. Yani şu. Şimdi burada sol taraftaki eksileri almıyorum diyordum. Sağ taraf eksi oluyor. Sol tarafta eksiyi almadan işlem yapıyorum. Sol tarafı artı olarak kabul ediyorum. Daha sonra en son onun çevrimini yapıyorum zaten. Burada VAD'deki A noktası sol tarafta olan bir nokta olduğu için artı olarak aldım. 20 çarpı 3'ün karesi bölü 12. Neden? Q ile kare bölü 12 olduğu için Q değerim 20. Özür dilerim. Q değerim 20. L değerim 3. 3'ün karesi bölü 12. 15 kN olarak buldum. Geldim DE arasına. DE arası yine iki tarafta ankastre. Çünkü iki düğüm noktası var. İkisini ankastre olarak kabul ediyorum. VDE ve bir de VED olarak var. Burada geldim yine aynı şekilde işlem yapıyorum. 20 çarpı 3'ün karesi bölü 12. Neden? Çünkü yine aynı. Durumumuz aynı yani bu durum.
15 kN olarak yine buldum. EF arasında işlem yapacağım şimdi. F'de bir mesnet yok. F'de bir mesnet yoksa konsol olarak alıyordum. Yani EF arası konsol. Bunu bilmem gerekiyor. Şimdi burada yani bir 20 kilonewtonmetrelik bir yüküm var. Bir de şey var. 30 kilonewtonluk bir tekil yüküm var. 30 kilonewtonluk tekil yükü etki ettiriyorum. Geliyorum diyorum ki 30 çarpı 1. Şimdi burada şuradan kestiğinizde hemen şuradan kestiğinizde E'nin hemen sağından kestiğinizde yön okları bu şekilde olur. Değil mi? Buradan geldim. 30 kilonewtonluk bir yük var. 30 kilonewtonluk yük nasıl çevirir? Yine bu şekilde çevirir. Tamam mı? Yine bu şekilde çevireceği için nasıl söyleyeyim? Benim yüküm aslında şey olur. Nasıl söyleyeyim? Eksi olur. Çünkü yine aynı yönde olacak. Demek ki normalde olsa eğer öyle olacaktı. Ama normal koşullar altında çalışmıyoruz. Cross yöntemi ve açı yönteminde her zaman saat yönünde çalışıyoruz. Yani diğer soruda da böyle bir karmaşıklıkla karşılaşmıştım. Aslında yanlış bir yönlendirmem de olmuştur. Şimdi burada sürekli saat yönünde çalışacağım için şu E noktasının etrafında bütün kirişler saat yönüne dönecekler. Saat yönüne döndükleri için şöyle bir şeyim olacak. Değil mi? O zaman E noktasının sağından da hemen kestiğimde şöyle bir okum olacak. Yani benim 30 kilonewtonluk yüküm etkisi o da böyle olacağı için tam olarak bunu karşılar nitelikte olacak ve 30 çarpı 1'i artı olarak yazmalıyım. Yani buradaki yayılı yüküm de yine şey olduğu için nasıl söyleyeyim, yine aynı yönde bir moment uygulayacağı için onu da 20 çarpı 1 çarpı 0.5 olarak alıyorum. Yani 20 yayılı yüküm Q, uzunluk 1 çarpı uzunluğun yarısı, yani bunun merkezinden etkileyeceği için 0.5 olarak yazdım, 40 kNm. Şimdi dağıtma sayılarına giriyorum. Yani diğer yöntemde birim dağıtma bir şey vardı. Şimdi dağıtma katsayısı olarak geliyor. Birim deplasman değil. Cross yönteminde dağıtma, diğerinde birim deplasman. Şimdi benim D noktam var ve E noktam var. İki nokta içinde hangi kirişlere veya kolonlara ne kadarlık bir katsayıyla dağılacağını şey yapacağım, hesaplayacağım. Şimdi RDA'ya geldim. DA. Şimdi DA kirişine, D düğüm noktasından DA kirişe ne kadarlık bir moment transferi olması gerektiğini söyleyeceğim. Geldim dedim ki yine, çünkü bu ikisi arası ankastre olduğu için yine 4 katsayısı. E çarpı rigidliği 3'ü yazdım bölü 3. Uzunluk 3 çünkü onu yazdım. Bölü sonra bütün kirişlerin total şeyine bölüyorum. Total hesabına bölüyorum. Bakın geldim, bu zaten DA kirişi için olan. Onu da yazdım. Tekrardan bakın burada DE kirişi için olan şeyim var. 4E bölü 4E bölü 4E 3E bölü 3'üm var. Artı bir de DB kirişi için 3E bölü 4. Neden? Çünkü burası basit mesnet olduğu için bunun katsayısı 3 oluyordu. Uzunlukta 4 olduğu için 3E bölü 4. Şimdi bunun hepsinin şeylerini buldum. Deplasmanlarını buldum. Buradaki RDA'ya düşen payı buluyorum aslında 1 üzerinden. 0,457 geldi. Şimdi bununkisi 0,457 ise zaten DE'nin de aynı rigidlik değerlerinde olduğu için deplasman değerlerinde bir farklılık olmadığı için bunun değeri de yine onunla aynı gelecek. Zaten üçünün hani bunu tekrar hesaplayabilirsiniz. 3E bölü 4 bölü yine bu payda olarak yaparsınız. Orada da bu gelir. Zaten üçünün toplamı 1 etmek zorunda. Buradan kontrolünü de yapabilirsiniz. Zaten basit bir hesap, hata yapmazsınız ama kontrolü bu şekilde. Toplamı 1 edecek. Yani bunu hiç anlamam bu şekilde kontrol edin demelerini zaten. O yüzden <laughs> çok mantıklı da bulmuyorum. Sonra geliyorum E noktasında işlem yapacağım. E noktasında RED değerim. Buradan ED değerim yine 2 ankastre olduğu için 4 katsayısıyla 4E 3E bölü 3, uzunluğumuz 3 çünkü. Geldim bunu buraya yazdım, yine aşağıya da indirdim. Artı bir de burada şeyim var. EC'de bir dağıtmam olacak. Burası yine basit mesnet olduğu için 3 katsayısı 3E bölü 3. Çünkü uzunluğum 3 şeklinde oluyor. Buradan RED değerim 0.8 olarak bulunuyor. REC değerim de 0.2 olarak bulunuyor. EF kısmını almadım çünkü burada bir mesnetlenme yok F noktasında. O yüzden bir dağıtma olmayacak o tarafa. İkisini topladığımda da bir değerini buldum. Şimdi dağıtma katsayılarını da buldum. Ankastrelik uç momentlerini de buldum. Tabloya geçebilirim. Şimdi tablo bu şekilde. Buradan geliyorum, diyorum ki yani D, A, AD arasında bir şey olacak. Bakın AD'de bir birikme olacak. Neden? Çünkü burası bir ankastre olduğu için AD'de bir şey olacak. Yani A mesnedinde bir moment birikecek. Sonra D noktasına DA, DE, D, yok. DA, DB, DE şeklinde bir dağılım olacak. DA, DB, DE şeklinde. E noktasında da yine E, D, E, C, E, F şeklinde olacak. E, D, E, C, E, F şeklinde. Ama bakın burada bir dağıtma katsayısı yok. Çünkü F'de bir dağıtma yapılacak bir mesnet yok. Şimdi buradaki bulduğum dağıtma katsayısı değerlerini aynı buraya yazıyorum. Buraya yazıyorum. Tamam mı? Hepsinin dağıtma katsayısını yazdım. Şimdi sonra geliyorum, diyorum ki mesela VAD değerim 15 kN ya. Geliyorum VAD'ye 15 yazıyorum. VDA değerim eksi 15'te eksi 15 yazıyorum. Tek tek bunların şeylerinde yazıyorum. Ankastre uç momentlerinde yazıyorum. Sonra gidiyorum burada Mesela D düğüm noktasına bakayım. D düğüm noktasındaki şeyleri, ankastrelik momentleri topladım. Eksi 15 artı 15. Buradaki ankastrelik uç momenti totalde topladığınızda buradaki moment 0 oluyor. Burada 40 eksi 15'ten 25 olarak bulunuyor. Ben hangi düğüm noktasında mutlak değer olarak büyük bir moment varsa o taraftan işleme başlamak zorundayım. Yani bunu da sorabilirler. Dikkat edilmesi gereken bir konu. Çünkü oradan daha rahat bir şekilde, hani oradan işlem yapmaya başlarsanız daha kısa sürede sonuca ulaşıyorsunuz. Aslında mantığı bu. Şimdi burada topladım. Artı 40 ile eksi 15'i artı 25'lik bir şeyim oldu. Değil mi? Artı 25'lik bir moment var benim dağıtmam gereken. Katsayılarım ne? 0,8 ile 0,20. Buradan 20'ye 5 olarak dağıtıyorum o yüzden. Nasıl söyleyeyim? Ama şu yukarıdaki R katsayılarını, her zaman eksi olarak düşüneceksiniz. Yani bunlar eksi sayılar, tamam mı? Sizin burada her zaman mesela 0,457 ile değil eksi 0,457 ile çarpıyor gibi düşünmeniz lazım. Şimdi burada 40 ile eksi 15 topladım. Artı 25. Artı 25 ile eksi 0,80'i çarptım. Eksi 20. Bu tarafa da eksi 5 kaldı. Yine 20 ile 0,20 ile çarparsanız, tamam mı? Geldi. Şimdi burada E noktası ile D noktası arasında bir düğüm noktaları arası bir geçiş oluyor. Her şeyde. Buradaki buraya gelen momentin yarısı D düğüm noktasına geçiyor. Yani oradaki hani bir şey vardı ya, 4 E alıyordum açı yönteminde. Öteki tarafta 2 E alıyordum. O öyle bir şey var. Yani buradaki momentin yarısı bu tarafa da geçiyor. Yarısını aktarma diye bir durum var. Şimdi buradaki momentin yarısını da bu tarafa geçiriyorum. Aralarında bir bağlantı var çünkü. DE ile ED arasında. Bakın burada bir bağlantı var. Çünkü ikisi de düğüm noktası. Buradan buraya bir geçiş oldu. Tamam. Şimdi bu sefer D düğüm noktası özelinde buluyorum. Bak burayı kapattım. Gördünüz mü? Burayı kapattım. Burası bitti artık dedim. Geçtim buraya. Eksi 15 var. Artı 15 var. Eksi 10 var. Eksi 10 elimde kaldı. Topladım üçünü. Eksi 10 kaldı. Eksi 10'u da eksi 0,457, eksi 0,457, eksi 0,086 ile eksi 0,86, 0,086. Aynen. Onunla çarpıyorum. Çarptığımda da değerlerim 457, işte 457, 0,86 artı değerler geliyor. Eksi ile eksi çarptığım için. Burada yine D noktasına A noktasına bir geçiş olacak. Çünkü ankastre bir yer olduğu için. Buraya da bir geçiş yine olacak. Yarısı kadar bir geçiş olacak. 457'nin yarısı 2.29 bu tarafa geçiş oldu.
Çünkü neden? Mesela bak burada da yarısı bir geçiş olmuştu. Ankastreler arasında 1'e 2 katsayısında bir geçiş oluyor. Şimdi burayı da kapattım. Bu sefer bu taraftan yine E düğüm noktasından işlem yapacağım. Yani D ve E düğüm noktaları sürekli birbirine paslıyorlar. Olay bu. 2.29 2.29 değeri geçti. 4.57'nin yarısı. Yine çarptım. 1.83 ile 0.46'yı buldum. Yarısını buraya geçirdim. 0.92. Hızlı devam edeceğim. Hepsini tek tek katsayılarıyla çarptım. Buraya 0.21 geçti. Buraya 0.21 geçti. Yine çizdim burayı. Kapattım. Tamam mı? 0.21'i bu sefer dağıtıyorum. 0.17, 0.04. Geldim buraya 0.0, eksi 0,09 geçti. Geldim onu da yine dağıttım. 0,04, 0.01, 0.04 olarak. 0.02 buraya geçti. 0.02 buraya geçti. Tekrar bir çizgi çektim. Yani buralara da çizgi çekmem gerekiyor. Zaten çizgi var da hani görün diye sarıyla belirtiyorum. Buradaki 0,02 bu sefer şeye geçti. 0.8'e çarptığımızda yine 0, yuvarladığımızda 0,02 oldu. Bunu da yuvarladığımızda 0 oldu aslında. Buraya 0 bir geçiş oldu. Şurada bir değer olmadı. Yani bu cross'ta bu yakınsama işlemine ne kadar devam edeceğiz diyorsanız 0,01'i gördüğünüzde bırakın. Şu değeri gördüğünüzde artık bırakabilirsiniz. Yani burada işlem bittiği için buraya bir yarısının geçişi de olacaktı. O yüzden gösterdim. Bu gözüktüğünde bitirmeniz gerekir. Yani belli bir hata payıyla bulmanızı isterse eğer, derse ki mesela siz 0,05'i görecek, 0,05'i görecek şekilde yapın derse eğer, soruda özel olarak belirtirse ona göre yapmanız gerekir ama bir şey söylenmezse bu şekilde yapın. Şimdi burada teker teker üstten aşağı doğru topluyorum. 15, 2,29, 0,20, 0,02 topladım 17,52. Geldim bakın şunu almıyorsun, dikkat et, burası katsayı çünkü. Eksi 15 artı 4,57 artı 0,42 artı 0,04 9,97 geldi. Yani bunu almadım yine. 0,86 0,08 0,01 0,95 geldi. Teker teker bunların hepsini yukarıdan aşağı topladım. Bak bunları alıyorsun ama. Onu da söyleyeyim. 15 aldın, eksi 10'u aldın, artı 4'ü aldın, eksi 0, 0,92'yi aldın, 0 artı 0,42'yi aldın. Hepsini topluyorsun. Aşağı yazıyorsun. Sadece baştaki bu katsayıyı almıyorsun yani. Bunu yanlışlıkla almayın. Hepsini topladım mı? Değerlerimi buldum. Şimdi değerlerimi bulduğuma göre yine solu değiştir sağ aynı yazı mantığıyla ilerleyeceğim. Artı 17,52 diye bir değer bulmuşum A mesnedinde. Şu mesnette. Bunu buldum. Ben burada gidiyorum diyorum ki Solda bir değer olduğu için bakın A mesnedi solda olduğu için eksi 17,52 olarak yazabilirim. Bakın eksi bunlar. 9.97 değeri eksi bir değer ama sağda bir değer olduğu için yine 9.97 eksi olarak yazdım. Şöyle bir parabol oluştu. Neden parabol? Çünkü düzgün eğri yükse parabol olur. İkinci derece bir parabol. Bunu da yazın yani ikinci derece diye de belirtin. Şimdi burada yine 0.95'lik bir değerim var. 0.95'lik değerim bakın. Çubuğun alt kısmı neymiş? Bu tarafmış. Şu taraf. Çubuğun alt kısmı bu tarafsa şuradaki DB çubuğundaki değer solda kalıyor. Solda kalıyorsa yine bak değer değiştirip yazıyorum. Artı 0.95'te eksi 0.95 olarak bunu da yazdım. Çubukta büyük olmadığı için düzgün olarak iniyor burada. Üçgen şeklinde burası. Şurada yine eksi bir değerim var. 9.02. Solda bir değer olduğu için yine işaret değişiyor. Eksi 9.02 olarak yazılıyor. 34.50 eksi bir değer sağda olduğu için aynı yazılıyor. Aynı şekilde işaret değiştirmiyor. Buradaki 5.50 değerim şurada şu çubukla şunun arasındaki bir değer. Burada bakayım hemen. Alt tarafı bu tarafmış çubuğun. E noktasındaki değer o zaman sağda bir değer oluyor. Sağda bir değerse eksi 5.50 direkt olarak yazıyorum. Solda olsa işaret değiştirecekti. Burada da artı 40'lık bir değerim var ama solda olduğu için yine eksi 40 olarak yazıyorum. Yine eksi bir değer olarak yazıyorum. Moment grafiğini bu şekilde çiziyorum. Bu da cross yöntemiyle moment grafiğinin nasıl çizileceğidir. Buradan moment grafiğinin basit kiriş mantığıyla zaten kesme kuvvetine geçebiliyorsunuz. Yani eğer ki soru bunu gerektirirse, bu istenmişse bunu yapmanız gerekir. Yani basit kirişleri ayırarak kesme kuvvetini nasıl geçeceğimizi de farklı bir videoda anlatacağım. Videonun uzamaması için konudan sapmak istemedim. Yani diğer videoda bunu da izleyebilirsiniz. Moment grafiği bu şekilde çiziliyor. Ders notunu kesinlikle web sitesinden indirin veya böyle bir tabloyu edinin en azından ki yani üzerine neyin üzerine işlem yaptığınızı bilmeniz gerekir. Çünkü herhangi bir işlem hatasında yapı statiğinde biliyorsunuz sorunuz gidiyor direkt. Ama mesela şunları yazarsanız düzenli bir şekilde şunları yazarsanız eğer ki o zaman sorun yaşamazsınız. Yani bunlardan en azından puan alırsınız. Olay bu olur yani. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.